Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben son zamanlarda birazcık hasta olduğum için video gelemedi. İşte o yüzden şimdi videomuzu iyi çekiyoruz. Son zamanlarda kalmadığım için bu videoyu uzun yapmaya karar verdim. Arkadaşlar başlıyoruz, tamam. Öyle düştük. Şimdi arkadaşlar size bir anımı anlatacağım. Bugün böyle bir şey yapayım dedim. Çok fazla bir konu bulamadım o yüzden. Hem de parkur yapacağım sıkılmayın diye. Arkadaşlar ben bir gün okuldaydım. Böyle arkadaşlarla saklambaç oynuyorduk. Cebimde de param vardı, böyle bir 60-70 TL'm falan vardı. İşte ondan sonra ben de böyle koşturuyordum, saklanıyordum, zıplıyordum. Zaten okulda da 35 tane şey var, yani sınıf var. Sonra sen o parayı bir düşür. Para kayboldu. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. İşte bütün sınıflara bakıyorum, ağlıyorum bir böyle, yani annem bana kızacak paramı kaybettim falan diye. İşte sonra bir gün bir tane öğretmenim vardı benim. Erkek öğretmenim. Benim ağladığımı gördü, dedi ki niye ağlıyorsun dedi. Ben de dedim ki paramı kaybettim dedi. Sonra aklıma hiç gelmeyen bir şey buldum. Temizlikçi bir tane abla vardı. Tamam mı? Öğretmen ona git dedi. İşte ben de onu nasıl unuttum diye böyle bir kendime kızdım. Nasıl unuttum diye falan. İşte ondan sonra öğretmenim işte sordu şeye, para sende mi, ne yaptın, para buldun mu dedi. Sonra abla da bana dedi ki kaç TL'm kaybolmuştu dedi. Ben de dedim ki 60-70 TL'm kayboldu dedim. Sonra o da aldı böyle 50 ile 10-20 falan TL böyle verdi elime. Sonra ben de işte düzgünce alışverişimi yaptım. Arkadaşlar ayrıca neden hasta olduğumu da anlatayım şöyle. Arkadaşlar o parayı alınca kantinde bizim dondurma vardı. O kadar güzel ki tadı. Neyse onu yedim. Hem de kışın. Ayrıca boğazım da ağrıyordu. Neyse işte. Böyle. Sonra ondan sonra o yüzden işte hasta oldum. İşte ondan sonra ben de aldım dondurmayı yedim. Sonra hasta oldum. Boğazım kötü falan oldu. Şimdi azıcık daha iyiyim. Bir tane daha anlatacağım. Zamanımız daha var. Şimdi ben bir gün arkadaşlarla böyle oynuyordum. Sonra ders zili çaldı. Bir tane proje yapacaktık bizim okulda. Sonra benim yine o saklambaç oynadığım arkadaşlarımdan biri vardı. Adını söylesem söylemesem mi bilmiyorum. Herhalde söyleyeyim. Ülkü diye bir tane arkadaşım oldu. Ülkü Meva. İşte o arkadaşım benimle oynuyordu. Sonra zil çaldı. Öğretmenle şey yaptık. Öğretmen dedi ki şimdi getirdiğiniz malzemelerden bir proje yapacağız dedi. Biz öyle karton kutu bir şeyler getirmiştik. Sonra proje yaptık. Robot yapacaktık. Kafa eksik.
Kafa eksik, yani kafa yoktu. Kafayı yapamadık. Ondan sonra arkadaşım Ülkü bir tane kutu getirmişti. Onu kırmızı şeyle kartonla kapladık. Zaman da çok az kaldı böyle. Sürenin bitmesine bir iki dakika falan kalmıştı. İşte sonra bir tane şeyim vardı benim. Kalemlerimden bir tanesini kullandım. Ağız, burun, yüz falan çizdim işte. Ondan sonra ay neyse. Hiç yapamıyorum ben de bu parkurları ayrıca. Böldüm pardon da. İşte ben yaptım böyle kalemlerle yüz ağız çizdim. Ondan sonra o kadar kötü oldu ki. Kafa düşüyor yani. Kutuda yani böyle kenarları hani şey olur ya. Kenarları birazcık daha uzun, bir saniye. <coughs> Çok özür diliyorum. Bazen böyle öksürüyorum. İşte sonra hep düşüyor böyle, düşüyor düşüyor. Ayrıca ben sergi yapacaktım. Yani bunları sergileyecektik. Öğretmen de sağ olsun yapışkanla yapıştırmıştı. İşte ondan sonra bir de size bir tane daha bir şey anlatacağım. Bu kadar yani. Hikayem bu kadar da. Bir şey daha anlatacağım. Ben o okulumda Perşembe günü ne yapacağım biliyor musun? Perşembe günü böyle kimya ile ilgili deneyler yapmıştık. Onları sunacağım böyle. Bir tane repliğim var benim yani. Ezberlemem gereken bir şey var. İşte onu ezberleyeceğim. Perşembe günü de onu okuyacağım arkadaşlarıma. İşte ondan sonra da düzgünce arkadaşlarım yani böyle il müdürlüğü, kaymakam falan, bu ne ya? Anam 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 sıkıştık. Arkadaşlar biz şimdi dışarı çıkmamız gerekiyor. O yüzden video burada bitiyor. Hoşçakalın.